Geçenlerde bir iş görüşmesine gitmek için vapura binmiştim. Büfeden simitlerimi alıp bir yerler bakınmaya başladım. Eşimle konuşurken gözüme bir yer ilişti. Sanırım yoksul birinin karşısına oturdum. Bulmaca çözüyordu. Beni gördüğüne pek de şaşırmadı. Belki günde binlerce kişi görüyordu. Ardından gazetemi açıp okumaya başladım. Birkaç dakika sonra inecektim zaten. Bir süre sonra aldığım simit poşetinin sesini duydum. Adam simitlerimden bir tanesini alıp yemeye başladı. Bana sorar mı acaba diye beklerken yüzüme bile bakmamıştı. Neyse dedim. Belki açtır. Pek de iştahlı yiyordu zaten. Ben de bir tane aldım. Karşılıklı oturup benim simitlerimi yemeye başladık. İlginç olan şuydu ki adam hiç aldırış etmeden simitleri yemeye devam ediyordu. Bir süre sonra eşyalarını toplayıp masamdan kalktı. Bu kadar vurdum duymaz olabileceğini düşünmemiştim. Çünkü poşetteki son simiti alıp ikiye böldü ve bir yarısını bana uzattı. İlk defa birisi bana kendi yemeğimi ikram ediyordu. Tam da benimle dalga geçeceğini düşündüğüm sırada arkasını dönüp gitti. Neyse dedim. Belki delidir. Bu kadar vurdum duymaz bir insan olabilmesi için anca deli olması gerekiyor. Dediğim sırada almayı unuttuğum simitlerim masama geldi. Sanırım birine bir teşekkür borçluydum.